Biz sahayı sentetik sahaya çevirelim dediler. Biz de şimdi o konuda bir proje hazırladık. Eğer kabul görürse sentetik saha, kabul görmezse de halı sahaya yapmaya devam edeceğiz. Tabi bu arada ilköğretim okulumuz ve lisemizin çalışması, sosyal etkinlik yönünde çalışmalar var. İşte satranç turnuvası, biz belediye olarak bunlara destek veriyoruz. İşte geçen dönem içerisinde lisemiz Beyaz Bayrak ödülünü aldı. Ee, şu anda yarı finale yükseldi bir ilköğretim okulumuz bilgi yarışmasında. Tabi bunları biz hem öğretmenlerimize tabi düzenlemiş oldu, evet.
Bu Yeni Asır Gazetesi'nin düzenlediği mi?
Başarılı öğrencilerimiz var. Artık biz de Dalama İlköğretim olarak kabul edilmeyen bir okul değil, kabul edilen bir okul haline dönüştürmek istiyoruz. Gerçekten ben burada emeği geçen öğretmenlerimize, müdürümüze teşekkür ediyorum bu vesileyle. Tabii bizler e, küçük e, belde olduğumuz için yani bizim en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi de e, imar ve yani ev yapımının olmaması. Tabii biz geçen dönem içerisinde TOKİ'ye müracaat ettik. TOKİ de bizi bunu kabul etmişti. Ancak müracaatın yirmi üç kişiyle sınırlı kalmasından dolayı bu işi gerçekleştiremedik. Fakat önümüzdeki süreç içerisinde işte bu e, biraz daha e, üye toplayabilirsek gene bunun işin peşini bırakmadan devam etmeyi düşünüyoruz.
Onun dışında başka?
Şimdi kullanmış olduğumuz
Sizde mesela diyorlar ki Dalama halkı sizin minibüs garajı içeride, onu karayolu kenarına mı aldınız?
evet. Karayolu kenarını aldık. Şu anda e, onlarla ilgili tabi vatandaşımızın talepleri de var, şikayetler var.
Ondan bazı şikayetler var.
Şimdi eskiden tek hat üzerineydi. E, tabii onun orayı almamızdaki farklı bir yön vardı. Şu an iki tane minibüs hattımız çalışmaya başlayınca orada bir sıkıntı yaşamaya başlandı. E, minibüsçü arkadaşımız da, e, kooperatif başkanımız da bizim benim meclis üyem. Tabii onlarla gerekli görüşmeyi yaptıktan sonra bir düzenli, düzenli bir hal aldıracağız.
Minibüs.
Evet. Şimdi bu konu, evet.
Şey için düşünüyor musunuz Sayın Başkan? doksanıncı yılı tamamladık. Yani hakikaten Dalama milli mücadele yıllarında büyük özveriyle orada mekan tutulan yer, kararların alındığı yer, onların anısına paneller düzenlemek, seminerler düzenlemek veya o günleri hatırlatmak, konferanslar vermek gibi e, lise müdürlüğünüzde bir diyaloğunuz olabiliyor mu?
Tabii sürekli şimdi şu anda e, yirmi dokuz e, Cumhuriyet Bayramı kutlamaları geçmiş dönemlerde çok ahenkli olarak Dalaman'da kutlanmış. Şimdi biz bunları belgeler halinde çıkardık. Bulduk belgelerini. Bunları önümüzdeki süreç içerisinde devam ettirerek bir de akşamını tiyatro gösterisi. Yani Cumhuriyet nasıl kuruldu?
Evet.
Bunları canlandırarak insanları biraz daha bilgi sahibi yapmak istiyoruz. Tabii e, yöremiz tarım yöresi olması nedeniyle biz e, birçok konularda vatandaşımız iyi tarım uygulaması konusunda e, seminerler verdik, paneller düzenledik. Ancak vatandaşımız biraz o konuda e, panellere katılmama gibi bir alışkanlığı var. E, biz ayaklarını gideceğiz gerekirse. İşte e, şu an önümüzdeki süreç içerisinde Toprak T V'nin vericisine hazırlayarak hem vatandaşımızı bilinçlendirmek adına Toprak T V'de Dalaman'da kurmaya çalışacağız.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Evet değerli başkanlarım, programımızı bitirmek üzereyiz.
Güzel teşekkür.
Son bir üçer beşer dakikalık bir sürede son söylemek istedikleriniz neler varsa hem belde halkına hem de bizi izleyen değerli izleyicilerimize aktarmış olabilelim. Son sözleriniz neler olabilecek? Önce Sayın Hakkı <coughs> Gümüş Bey sizlerden alalım. Daha sonra sırayla programımızı bitirmeye çalışalım.
Ben hemen bizim izleyicilerimizden öncelikle Sayın Hıdır Şenyurt'a çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Benim atlattığım bir noktayı hatırlattı bize. İyi de oldu. Aslında ona açıklık getirmem lazımdı. Notunu alamamıştım. Hıdır Bey'e çok teşekkür ediyorum. Şimdi bu bizim Aydın Belediyesi'ne daha önceki bir protokol sonucu bizden önceki yönetim bu hayvan pazarının olduğu bölgede sanırım bir dükkan karşılığında şey yapılmış, bir protokol yapılıyor. Aydın, yani Çeştepe Belediyesi'ne geçen bir dükkanı vardı. Aynı pasajın içerisinde sekiz sanırım yanlış olmasın sekiz veya dokuz adet daha bunun dışında bir dükkanlar vardı. Orada mevcut bir petrol istasyonu var. Onun sınırlarına giriyor. Binasının içerisine girdiğinden diğer Aydın Belediyesi'ne verdiği şahıslardan sekiz tanesini almış. Ve biz bunları işte kaça aldığını falan hepsini araştırdık. yirmi sekiz, otuz, otuz iki bin Y T L gibi bir rakamlarla alınmıştı. Sadece Çeştepe Belediyesi'ne ait olan bir dükkan kalmıştı. Biz bunu ilk düşünürken bir dedik yani bunlar otuz, otuz ikiye falan almıştı, elli altmışa falan satarsak çok iyi rakam olur falan dediysek de ya dedik şimdi burada bir fırsat yakaladık. Bu burada bir kamu yararı var. Çeştepe Belediyesi'nin bir yararı var dedik. Atalım dedik orta yere, ya dedik yetmiş seksen diyelim, verirse verir, vermese vermesin gibisine bir pazarlık oldu. Böyle de çok enteresan bir pazarlık oldu bu. Ve bunu da şey yaptık. Direktmen e, E, muhalif kanattaki meclis üyelerimiz, arkadaşlarımızı da komisyonun içerisine alarak ya dedik ki siz de bu komisyonun içerisinde olun. Herhangi bir yanlış anlaşmaya, herhangi bir şaibeye neden olmasın. Yani bir başkasının üç ay önce, beş ay önce otuz bin Y T L'ye aldı dükkanı. Biz sanırım K D V dahil doksan doksan iki bin Y T L gibi bir rakamla o petrol istasyonuna ihaleye girmişti. İhale de zaten onda kaldı. Onlar aldı. Bu da Çeştepe'nin yararına olan bir şeydi. Belki kalmış olsaydı, öyle bir fırsatı değerlendirmemiş olsaydık öyle bir rakama da satamayacaktık. Onu o şekilde değerlendirdik. Tabii bazıları soruyor, sattınız da işte parası nerede bunun diye soruyorlar. E demin bahsettiğim yani aldığımız bütçe olduğu gibi duruyor, üstüne de koyduk diyoruz. Yani şimdi burada rakamları telaffuz edilmez.
Evet.
Yani bu bütçe bizimdir.
Başka gelir kaynaklarımızı mani olmayalım.
Kesinlikle e, <laughs> yani
E, iş, İşkur'dan yararlanamamışız. Bir kaybımız yani.
yararlanamadık. Evet.
Fatih Başkanı diyorum, o proje, proje yapsaydı fayda, faydalanacaktı.
<laughs> Evet.
Evet yani
İşte tarihini biraz daha bekleme imkanı doğmuş herhalde.
yani bizim tabii bu konuda daha önce bir bilgi birikim sahibi olmadığımızdan, daha önce de yaşanan bir şey de değildir. Yani bizim oradaki bürokratlarımız
Tabii
İşkur geçen yıl var mıydı İşkur?
aslında biraz
yoktu, yoktu.
Evet.
e, bu konu
Geçen yıl son zaman çıktı bu.
Yok, geçen yıl yoktu.
Geçen yıl var mı? Yoktu.
geçen yıl yoktu.
Bu kriz sebebiyle işsizlik çoğaldı ya, o
Evet.
Evet.
sebeple e,
Geçen yıl, pardon şöyle, geçen yıl son anda çıktı, ben yararlanamadım.
son anda çıktı. Son anda, özel başkan tarihi kaçırdı. Geçen dönem o faydalanamadı. Ben otuz kişi aldım o zaman. Ben söyledim başkana sana.
Evet, ben o zaman yararlanmadım.
Biz sonuç itibariyle tabii her türlü eleştiriye de açığız.
yirmi kişi aldım ben o zaman. Tabii.
Teşekkürlere de açığız.
Evet, evet.
E, biz bütün amacımız Çeştepe'de sosyal belediyeciliği yerleştirmek, Çeştepelerin layık oldukları bir hizmeti onlara sunabilmek, gerek e, sosyal temeldeki hizmetler gerekse de kültürel temelde beldeyi o belde halkına yakışır bir şekilde bir yere taşımak. Bütün amacımız buydu. Bu yönde çalışıyoruz. Bu tempoyla daha hızlı bir şekilde çalışmaya devam edeceğiz. Ben bu saate kadar bizleri dinleyen, seyreden izleyicilerimize iyi akşamlar diliyorum. Ayrıca sizler de bizlere bu fırsatı verdiğiniz için de I T'ye ve sizlere de çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Sağ olasınız Sayın Başkanım. Hemen İsmail Kocabaş'ın e, e, ismini vermek istemeyen bir izleyicimizin e, dilek ve temennilerini aktarayım. Dalama Belediye Başkanımız yedi yıldır bitirilmeyen okulu altı ay içinde bitirdiği için teşekkür ediyorum. Başarıların devamını diliyorum demişler Sayın Başkanım. E, Ayhan Mutlu, ben de on altı yıldır Çeştepe'de oturuyorum. Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Başarıların devamını diliyorum diye bir temennisi var.
Teşekkür ediyorum kendisine.
Ee, bir diğer izleyicimiz de Sayın Umurlu Belediye Başkanımızı ihmal etmemişler. Yaşar Tekin. Ben başkandan iş istemiştim, sözü yerine getirilmedi diyor. Herhalde işkura filan başvursa rahat olabilecek galiba.
İşte kurayla olacak yani.
Bir de kura oluyor orada.
Kura olacak yani. Yaşar Bey,
Eksik olmasın değerli izleyicilerimiz, hakikaten şu ana kadar on beş tane izleyicimiz politik yorum programımıza katkıda bulundular, sorular sordular. O yönüyle de mutluyum. Yani e, eksik olmasın belediye başkanlarımızın sayesinde on altı on beş kişilik bir e, katılım olabildi. O da bizim için politik yorum programı bir değerlendirmedir. Evet Sayın Başkanım, e, Sayın Rıza Posacı, sizden de son bir üç beş dakikalık değerlendirme alayım.
şimdi demin banka banka konusunda şimdi bizim zaten rutin hizmetlerimize devam ediyoruz. Yani o konuda işte proje bazında çalışmalarımızı ifade ettik. Bunların takipçisiyiz. Bizim acilen istediğimiz banka. Bu konuda Atilla Bey'le işte dün telefonda görüştük. Kendisi Babacan'la, Sayın Babacan'la görüşeceğini ifade etmişti bana. Eylül ayı gibi dedi bankanızı açtıracağız. Bir aksilik olmazsa. Zaten daha evvel benim Ankara ziyaretlerim üst düzeyde, yani genel müdür yardımcısı düzeyinde biz zaten kendim zaten o işi takip ettim.
Başkanım, bu yörenin insanlarından yok mu bu genel müdür, genel müdür yardımcıları falan?
Sayın, Sayın Babacan'la da, da görüştüm. Halk Bankası'nda var.
Var.
Yani Aydın'dan olan, yani bazen parlamenterlere uğramadan da mesela benim Atça'dan bir Allah rahmet eylesin efendim, Güngör Akıncıoğlu vardı.
Çin'e var. Halk halk. Şimdi hayır zaten e,
Halk Bankası Genel Müdür Yardımcısıydı.
şimdi ben size şöyle ifade edeyim. Şimdi Ziraat Odası Başkanı olmam sıfatıyla da Ziraat Bankası'nın üst düzeyiyle gayet iyi bir diyalogumuz var.
Öyle diyalog kurarak.
Hüsamettin Gülhan Bey var, isim vereyim. Zirai Kredilerinden sorumlu Genel Müdür Yardımcısı. Çok e, pozitif bir insan.
Evet.
Ya başkan ben Umurlu'yu biliyorum. Yani takip ediyoruz. Burada açılması lazım ama yönetim kurulunun kararı e, beldelere çok yoğun baskı var. Belde, gene belde lafını takıldığımız için yoksa hak Umurlu'nundur. Yani bu ilk fırsatta şimdi şehir merkezlerinde şu açılım tamamlandığında e, merkezler zayıfız Ziraat Bankası olarak dendi. E, ilk fırsatta Umurlu bu banka açtıracağız. Bunu takip ediyoruz. Şöyle Atilla Bey de bunu teyit eder mahiyette. E, sonbahar itibariyle bir aksilik olmazsa Ziraat Bankası'nın hatta o günkü bizim yaptığımız görüşme sizin karşı hattınız Zirai Kredi'ni bize bağlayacaklar Umurlu'ya. Aydın'da yoğunluk oluyor. Çiftçi daha rahat hareket etsin diye. Benim de özellikle üzerinde durduğum Ziraat Bankası zaten. Yoksa özel banka istesek belki gelecek ama e, özel banka ne kadar işimizi görür? Ziraat Bankası olması bizim için çok önemli.
Evet.
Yani onu takip ediyoruz. İnşallah önümüzdeki günlerde e, beklenti o polis, e, banka ve e, üniversitenin bir konunun Umurlu'ya gelmesini. Çünkü Umurlu üniversiteye iki dakika veya üç dakika yani e, formam ben o, o şekilde anlatayım.
En yakın yer.
Geçen bir Muhabbette bir kızımız dedi, sen Umurlu gelin alalım dedim. Ben o ne yapacağım ben Umurlu? Dedim sen Umurlu bir canın sıkıldım bin arabaya forma iki dakika dedim. Ha öyle mi filan dedi. Evet. Oradan yani o espri oldu aramda. Yani şimdi üniversite buradan iki dakikalık yolda bize. Bütün arzumuz tabii esnafa da bir hareket getireceği için, Umurlu'ya yeni bir güzellik katacağı için. E, üniversiteyle bu üç konu bizim çok acil olan halkın beklentileri, yoksa taş döşemişik, kanalizasyon yapmışık, onlar artık bizim için rutin işler oldu. İşte vitesi büyütmüşüz. İki buçuk katı taş döşemişiz. Önceki başkandan gelen hizmetlerden kalan borçlar.
Şu öğrencilerimizin gidip geldiği lise yolunu bir değerlendirin Sayın Başkan.
Ve o, o, onu, onu yapacağız zaten. Şimdi okula ben gelir gelmez liseye el attık. Ee, işte müdürlerimiz izliyorsa şahittir. E, gerekli desteği yaptık. Yani bahçe düzenlemesine tutun da e, duvarına, çatısına kadar e, bizim elimiz var şu anda. Zaten bizim daha önceki dönemlerde de hep okullara yardımcı olmuştuk biz. Eski kanunu bin beş yüz seksende.
İşte biraz önce Sayın Başkanım iki tane ilköğretim okuluna büyük katkıları bulunmuş.
Ama o, o, on, on, onda, on, onda, onda yasak da var. bin beş yüz seksende yapamıyordunuz. Biz bunu kaldırım yaptık diyerek oraya çimento gönderiyorduk.
Evet.
Yani e, oraya bizim iki torba çimento göndermemiz, işçi vermemiz mümkün değil ama yeni şimdi yeni yeni yasada artık bunlar e, problem değil.
beş yüz elli tane kitap dağıttım, onu bile söylemedim. Evet, çok ciddi rakamlar.
İsterse belediye okul yapıyor. Yani imkanı varsa. E, yani biz verdiğimiz sözlerin arkasındayız. Onu takip ediyoruz. E, İnşallah bizleri izleyen arkadaşlarıma buradan saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Bu vakte kadar bizi izleyen arkadaşlarımıza. Hayırlı akşamlar diliyoruz.
Eksik olmasınlar. Çok teşekkür ederim.
Ve bize destek veren e, belediye meclis üyelerime de teşekkür ediyorum burada.
Evet.
Yani zaman zaman sıkıntı yaşasak da e, şu an gel, geldi tabii şu an geldiğim şu an şu an geldiğimiz noktada e, sıkıntıyı bayağı bertaraf ettik.
Ama hepimiz Umurlu. Birbirimizin salına gireceğiz.
Birkaç arkadaşımız var. Onlar da e, işi bulandırmasa hiçbir sorun olmayacağını düşünüyorum.
Teşekkür ederim Sayın Posacı. Evet, Sayın Nihat Akdakka.
Bizler de öncelikle e, gene meslek yüksekokulu ile ilgili olarak halkımızın da burada desteğine gerek vekillerimizin gerekse yani tüm devlet erkanının e, yardımlarını bekliyoruz. E, Kapan nüfusu
Başkanım senin sözünü balla keseyim, domates festivali olacak mı bu sene?
evet e, Temmuz iki, üç, dört bunun akabinde de at yarışı, rafan at yarışımız var. E, geçen sene birincisini yapmıştık. Bayağı muazzam bir katılım oldu. Bu sene de biraz daha e, teferruatlı yaparak bu katılımı biraz daha fazlalaştırmak. Tabii festivaller bize